Vallahi çok güzel oldu be.
Evet, sizin sayenizde.
Ya abartma.
Öyle ama. Siz, mahalleliler, el titreyerek bana yemek getiren komşular. Gerçekten sağ olun.
Duygulandırıyorsun insanı.
Öyle mi? Dur o zaman. Bak bu el işi mendil. İlk siftahı sen at.
İlk siftah. Al sana ilk siftah. Ne olacak, ne olacak? Allah Allah, ne olabilir ki ya?
Ne söyleniyorsun Cihan?
Ya yok, biz en önemli şeyi unuttuk biliyor musun?
Neyi unuttuk?
Dükkanın adını ne koyacağız?
He, ben onu çoktan düşündüm.
Ne düşündün?
Umut.
Umut. Vay, güzel isim.
Güzel tabii. Umut'tan güzel bir şey mi var? Ben bu dükkan sayesinde, sizin sayenizde tekrar Umut'un ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anlamış oldum. Bebeğimin ismini de Umut koyacağım.
Umut. Umut güzelmiş ya.
Aa,
Ne oldu be?
Cihan bak bak bebek tekmeliyor, gel bak.
Allah.
Bak.
Vallahi tekmeliyor.
Hissettin mi?
Hissettim hissettim. Yemin ederim Beşiktaş'a golcü geliyor ya. Allah'ım sonunda ya, nihayet ya. Başkana söyleyin hazırlıklara başlasın.
Bak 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 bak.
Ya vallahi tekmeliyor ya. Baya baya tekme atıyor bu çocuk.
Abla. Abla gel gel bak Umut tekmeliyor gel. Gel bak bebek tekmeliyor. Ya. Gel. Evet. Cihan bile hissetti.
Ya hissettim ben de. Ben dükkana gideyim. Cemal Usta seslenir şimdi.
Abla. Canım.
Sağ olasın Gülter. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet Gülter.
Ne evet abi?
Belli ki bana bir diyeceğim var.
Ben bugün Neriman'ı gördüm.
Ben sana Neriman'ın adı bu evde ağza alınmayacak demedim mi Gülter?
Ama elimde değil. Sizi böyle gördükçe içim kan ağlıyor.
Hiç ağlamazsın. Bağrımıza taş basacağız. Onsuz yaşamayı öğreneceğiz.
Peki Neriman? O nasıl öğrenecek? Bugün halini görseydin. Öyle gariban, öyle kimsesizdi ki. Vallahi kanıma dokundu. Sen çocuğu elin evine gönderdin. Elin de üstünden çektin ama o ne yapsa benden izin alıyor biliyor musun? Her hareketini bana soruyor. Çalışmaya da başlamış Şinasi'nin orada müzik okulunda. Elin oğlu Şinasi Neriman'a olan hıncını unutup onu işe almış. Ama görüyorum ki senin hıncın hala geçmedi.
Efendim İnci Hanım.
Neriman, çok kötü şeyler oldu. İçim içimi yiyor. Kimseyle konuşamıyorum, kimseye anlatamıyorum.
Neler oldu? Ama önce lütfen sakin olun.
Neriman, buraya gel. Gel de konuşalım. Beni dinlemene ihtiyacım var.
Tamam. Neredesiniz?
Evdeyim, gel.
Tamam, peki.
Macit, şu sıralar her şey üzerime geliyor.
İnan bana. Babanı ikna edeceğim.
Nasıl olacak o?
Eğer sen bana inanırsan olacak. Ben senin bana inanmanı seviyorum Neriman. Elin her zaman elimin üstünde olsun, bana yeter. İşte o zaman kapı kapı dolaşır. Evliliğimizi istemeyen herkesin önünde diz çökerim ve herkesi ikna ederim. Yeter ki sen bana inan. Çünkü ben sana hep inandım Neriman. Nadir Bey, müsait miydiniz?
Gel Macit, gel içeri gel.
Nadir Bey, biliyorum bu sıralar çok izin aldım ama benim yine...
Lafım olur Macit. Git işlerini hallet, gelirsin sonra. Hadi.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Macit, özel değilse ne yapacağını sorabilir miyim?
Şu halime bak. Nasıl da mutluyum. Nasıl da kandırıyorum kendimi. Yine böyle olabiliriz Macit. Tek bir sözün yeter. Tek bir hareketin yeter.
Macit ev tutmuş. İş de bulmuş, çalışıyormuş. Sanki bu sefer ailelere sormadan, kimseye danışmadan evlenecekler. Anlayacağınız durum ciddi.
O kadar kolay değil Neriman Hanım. Ben gideceğim yeri biliyorum. Bu işin çaresini çok iyi biliyorum.